Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Pazar günü nasıl geçiyor? İyi mi, kötü mü? Bilmem. Pazar gününden herkese merhaba ve selamünaleyküm ve aleykümselam. Arkadaşlar, bu benim için çok önemli bir konudan paylaşacağız. Arkadaşlar <coughs> ilk önce başlarken videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Spiderman Dünyası var. O kanala abone olur musun? İlk önce videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olursan iyi. Çünkü videolar izlenmiyor. Bir gün önce video atmışım sıfır görüntü. Üç gün önce video atmışım sıfır görüntüle. Beş gün önce video atmışım sıfır görüntüle. Böyle olursa yaklaşık sekizinci bölümde bir e, böyle olursa mesela bu sezon finali sezon finali yapmayız. Finale doğru gideriz. Çünkü birinci sezon tamam az izlenecek de biraz izlenen sıfır diyor. Ben bunun on beşinci bölümü niye attım ama mesela? Erken final olmasın diye bu kanal ben seviyorum bu oyunu. Siz de sevin bu şey. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Çünkü haftaya T T bakacağız. Haftaya şey yapacağız. Çünkü biz yapımcılar konuşuyoruz bu kanal olarak. Yapımcı tamam süre veriyor da bizim de bu süreyi şey yapmamız lazım. beş abone az. Bir on, on sekiz abone var. on üç Eylül iki bin yirmi üçte kuruldu. Bence az. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tutup bu kanal desteklemezsek bütün biz şey kalamazsa ditemeyeceğiz. Bütün erken final yapmamız lazım. Bu kanal ben ditiri yapımcı da düşse, artist düşse, ha? Ama bu kanal herhalde tutunmadı. Tutunmazsa erken final olup bunun ikinci bölümü çekmeye biliriz. Ve her şeyde bir var.
Ama olma, olmayacaksa biz size siyah olsun da tutup da bu kanala abone olun söylemek yanlış olur. Bu sebepten bu kanala abone olun. Bakın, siz yaparsın, inanıyorum. Siz yapmak istiyorsa herkes yaparız. Bu kanalla birlikte kanalın sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Pazar iki tane video atıyoruz. Güzel olur inşallah. Ee, bu kanalda da ilerliyorum. Bu kanala ilerleme biterse sıkıntı yok. Öte kanal ama bu kanalın şeyleri masatı çok haberin ola. Orada da siz aile içi konuşurkense öyle konuşun diye söylüyorum. Çünkü bu kanal desteklemen lazım. Desteklemezse e, birinci sezonda sezon finali final kararı alırız net olarak. Ama son hiçbir şey yok. Bu ama pazartesi tabi on altıncı on beşinci video gelecek arkadaşlar. Ama yine bir hafta size müsaade ediyorum. İzlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve iyi pazarlar.